Herkese merhabalar. İstanbul Blockchain Week'in 2025 yılında yaptığımız bu seneki etkinliğinde beraberiz. İnovasyon sahnesinin ilk panelindeyiz. Bu seneyi Oytun Es ve Altuğ İşler'le beraber başlatıyoruz. Güzel bir konumuz var. Yatırım tavsiyesi değildir ama ne zaman dinlemeliyiz? Her zaman sıkça görüyoruz. YTD, YTD yazıyorlar. Hatta YTD coin alabilir miyiz gibi şakalar bile yapıyorlar. Bunun üzerine konuşacağız. Bakalım bu YTD neymiş? Gerçekten sorumluluktan kurtarıyor mu? Yoksa sadece ufak bir kaçamak mı? Dolayısıyla ilk sorumla başlamak istiyorum. Panelin başlığıyla başlayacağız. Yatırım tavsiyesi değildir. Kısa haliyle YTD. Sizce bunu kullanmak gerçekten sorumluluktan kurtarıyor mu? Ve aynı zamanda bunu yazdığı halde takipçilerin psikolojisinde zaten bunu al gibi bir his uyandırıyor mu? Kim başlamak isterse ona bırakabilirim.
Şöyle, şimdi sorunun iki tane boyutu var aslında. Yani bir hukuki boyutu, bir de psikolojik boyutu. Yani sorumluluktan kurtarıyor mu kısmını iki türlü de değerlendirebiliriz. Bir, vicdani sorumluluktan kurtarıyor mu? İki, hukuki sorumluluktan kurtarıyor mu? Hukuki sorumluluk kısmı çok net aslında. Yani yatırım tavsiyesi değildir lafı tek başına sizi hukuki sorumluluktan tabii ki kurtarmaz. Yani siz yukarıda böyle istediğiniz her şeyi yazacaksınız. İşte şunu alan zengin olacak, almayan sefil olacak tarzı bir paylaşım yapacaksınız. Altına da yatırım tavsiyesi değildir diye yazmak sizi hiçbir hukuki sorumluluktan kurtarmaz. Ama sorunun ekseriyetli kısmı anladığım kadarıyla psikolojik kısmı.
Evet.
Yani özellikle bu paylaşımları okuyanlarla alakalı olan kısmı. Ben açıkçası artık o kadar klişe bir laf oldu ki bu. Yani bunları okuyanların da bu cümleyi çok dikkate aldığını zannetmiyorum. Yani artık çünkü birçok yerde o kadar böyle istemsizce kullanılan bir cümle haline geldi ki artık bir klişe oldu. O yüzden ben yatırımcının da artık bu cümleyi pas geçtiğini, üstte esas ana fikir neyse ona odaklandığını net bir şekilde görüyorum ki zaten bunu sosyal medyada falan da görüyoruz. Yani birçok insan, birçok sosyal medya fenomeni maalesef yukarıda olmayacak şeyler yazıp altına da yatırım tavsiyesi değildir, artık bunu da söylemiyorlar, YTD deyip geçiyorlar.
Evet.
O yüzden ben artık çok bir anlamı olan bir cümle olduğunu düşünmüyorum. Oldukça klişe bir cümle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bu biraz şey gibi aslında. Bir ara yaşlılar arasında çok modaydı. Facebook'ta böyle bir paragraf paylaşıyorlardı. Mark Zuckerberg'in kişisel bilgilerimi kullanmasına izin vermiyorum, herkes bunu paylaşsın diye. O ne kadar böyle sizi verilerinizi koruyorsa yatırım tavsiyesi değildir demek hukuki olarak da sizi o kadar koruyor, kimseyi korumuyor. Yani birazcık işin hikayesi aslında. Çünkü yatırım tavsiyesine dahil olan şey Orada içerik, yani sizin orada ne dediğinizin hiçbir anlamı yok. İçerik yatırım tavsiyesi ise o yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilir. Bir cezai bir yükümlülüğü varsa ona göre yapılır. O yüzden o birazcık daha piyasa çakallarının kendince bak anlatıyorum anlatıyorum ama meşhur kripto Mahsun var ya, Mahsun J'nin yaptığı.
Evet.
Onun da böyle bir skeci var zaten. Anlatıyor anlatıyor, yatırım tavsiyesi değildir diyor. Tam onun gibi bir şey.
Hı hı.
O birazcık artık piyasa jargonunda hafiften de artık insanların kanıksadığı, böyle tiye aldığı bir muhabbet olarak kaldı.
Hı hı. Kesinlikle evet. Artık dilimize oturdu bir noktada. İkinci soruma geçeyim. Bu soruyu gayet iyi bir şekilde tamamladık.
Hı hı.
İkinci sorum şu. Kriptoda herkes tavsiye veriyor. Tavsiye vermeyen kimse yok. Peki birinin söylediklerine ne zaman güvenmeliyiz? Ve güvenirken nelere dikkat etmeliyiz? Bu kişide geçmiş başarıları mı, şeffaf oluşu mu, yoksa kendi karakteri ve geçmiş background'u mu önemlidir?
Ben mi başlayayım?
Sen başla.
Ya bir kere hepsi önemli. Yani bu üçünden bir tanesini çıkarttığınız zaman bana göre bir ayak eksik kalıyor ve yere düşüyor. Yani şöyle düşünelim, iyi niyetli, tecrübeli ama önceki söylediklerinde başarı oranı çok düşük.
Hı hı.
Şimdi siz böyle bir insana güvenmezsiniz.
Hı hı. Evet.
Ya bu üç tane değişkenden bir tanesini çıkarttığınız zaman hep bir tarafı havada kalıyor. Yani bu üç değişkenin üçü de bence birbirinden önemli.
Hı hı.
Tersi de geçerli. Mesela çok tecrübeli, başarı oranı çok yüksek, yani çok da başarılı yaptığı işte ama iyi niyet yok, dolandırıcı.
Hı hı.
Yani ben çok iyi biliyorum ki yıllardır bu piyasanın içerisinde olan, şimdi tecrübe birikimle beraber geliyor, yıllarla beraber geliyor.
Hı hı.
Bizim sektörümüzün içerisinde, diğer sektörlerin içerisinde keza aynı şekilde çok tecrübeli.
Hı hı. Evet.
İşinde gerçekten iyi ama ne iş yaptığınıza bağlı bu.
Evet.
Ama adam çok net bir şekilde dolandırıcı. Yani dediğim gibi bu üçünün de, üç komponentin de karşılanması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden tabii bu da kolay bir şey değil.
Evet.
Yani bu üçünü birden zaten %100 maksimum oranda karşılayabilen bir insanın çok da ben sosyal medyada içerik üreteceğini zannetmiyorum. Yani başka taraflara yönelir.
Hı hı.
Ya burada iyi niyetli olması çok önemli. Burada taviz verilemez.
Hı hı.
Başarılı olması göreceli olarak tabii ki önemli ama %100 başarı diye bir şey yok. Yani neticede her paylaştığınız fikrin bir yanılma payı var. Bu da bir gerçek, hepimiz insanız. Üçüncü olarak da tecrübe. Tabii ki tecrübe çok önemli çünkü bizim piyasamız birçok zorluklarla karşılaştığımız bir piyasa.
Hı hı.
Psikolojik olarak güçlü olmamız gereken bir piyasa. Tabii burada tecrübe devreye giriyor. Ne kadar fazla tecrübeliyseniz bu tarz sıkıntıları daha rahat bir şekilde atlatabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya tabii ki hani tecrübeli yatırımcı için bu biraz daha kolay. Ben şahsen Twitter'da önüme günde 50 tane influencer postu düştüyse şöyle bir baktığımda bu reklam, bu dolandırıcılık, bu iyi niyetli bir analiz diye tık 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 gözümle onu ayırt edebiliyorum. Ama tabii ki piyasaya yeni dahil olanlar neyin ne olduğunu hemen anlayamadığı için orada birazcık daha tek bir kişiye bağlı kalmadan kiminin tecrübesi için, kiminin analizi için ve bunları karşılıklı olarak farklı kişilerin fikirleriyle biraz daha cross-check ederek diyeyim, takip etmesi önemli. Yoksa bir kişinin herhangi bir şeyine güvenip körü körüne onu takip ettiğinizde genelde bir noktada çok doğru sonuç vermiyor. Ki burada Oytun'un söylediği o deminki kıstaslardan da bence en önemli olanı aslında birazcık da niyet kısmı. Çünkü kimse geleceği göremez. Kimsenin eline sihirli değnek yok. Zaten ben yaptığım her analiz %100 tutuyor olsa ben bu işi yapmam. Gider kendi işimi yaparım. Herkes %100 başarılı olan insan onu paylaşmaz. O yüzden herkesin belli bir başarı oranı vardır. Fakat bu oranı tutturmaktan ziyade bunu iyi niyetle mi yapıyor yoksa insanlardan para koparmak için mi yapıyor? Bunu tespit etmek en önemlisi o noktada.
Süper. Bence şahane yanıtlardı. Bir soru daha soracağım bunun üzerine. Peki sizce sizin takipçileriniz sizde en çok neyi beğeniyor? Hani şu bir şeyi bende çok beğeniyorlar dedikleriniz bir şey var mı?
İstikrardır. Bence çok net istikrar. Çünkü biz 2017 yılında Kripto Tekniği kurduk. 2017 yılından bu yana ne çekim günlerimiz, yani yayın yaptığımız günler değişti, ne de yayın yaptığımız saatler değişti. O kadar net bir şekilde 2017-2025, yani 8 yıldır devam eden, günü, saati, dakikası dahi değişmeyen yayınlarımız var. Hatta çoğu zaman süresi bile neredeyse değişmiyor. Yani aynı sürelerde.
Evet.
O yüzden orada en çok, çok yanıldığımız zamanlar oldu. Bundan sonra da olacak. Çünkü insanın fıtratında yanılmak var. Ama istikrarlı olmak ve iyi niyetli olmak, benim verebileceğim cevap bu olur.
Evet.
Evet, yani piyasa düşer de çıkar da önemli olan orada yatırımcıyla olan o bağı sağlam tutabilmek. Yani sonuç olarak biz de yatırımcıyız, onlar da yatırımcı. Hani bir şey kaybedildiğinde biz de onlarla beraber kaybediyoruz.
Evet.
Biz takipçilerle bu bağı kurduğumuza inanıyoruz. O yüzden de çok istikrarlı bir şekilde yıllardır sürüyor bu.
Süper, kesinlikle. Üçüncü soruma geçeceğim. Üçüncü sorum aslında FOMO üzerine. FOMO'yu bilmeyenler varsa açıklayalım. Günceli kaçırma korkusu diye geçiyor. Aslında Türkçe'de treni kaçırmak da diyebiliriz bir noktada. Ve FOMO'nun yüksek olduğu zamanlarda insanlar ne alacağını, ne kadar alacağını, ne zaman alacağını asla bilmediği için bazen tepeden alım yapabiliyorlar veya kötü projelere girebiliyorlar. Bu zamanlarda veya böyle projeleri önereceğiniz zaman nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü çok riskli oluyor bir noktada. Herkes bir coin'i parmakla gösteriyor resmen ve siz de onu beğendiyseniz neye dikkat ederek önermek durumunda kalıyorsunuz?
Ya bir kere şöyle bir şey var tabii, yani kripto para tarafında, her piyasada bu böyle ama kripto para tarafında zaten bu net bir şekilde böyle bir şeylerde erken pozisyon alabilmek.
Yani zaten iş o raddeye geldiyse, yani bir şeyleri kaçırma korkusu artık duymaya başladıysanız artık erken evrede değilsiniz demektir.
Hı hı.
Yani o trene geç kalmışsınız demektir. Ha yani bu şu demek değil, yani bu tarz projelerin hiçbirisine yatırım yapılmaz demek değil. Ama biz genelde yani kendi kanalımızda bunlarla alakalı bahsederken ne kadar potansiyel barındırırsa bile eğer artık o tren kaçma noktasına geldiyse, işte bunu konuşacak zaten bir atmosfer oluştuysa burada bir şeylere geç kalınmışlık vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bu işin içerisinde olan insanlar olarak burada erken pozisyon almamız lazım. Tabii bu biraz da tecrübeyle olan bir şey. Yani bu şeyleri kaçırma korkusunu duymak, duymamak, bunları biz de çok duyduk.
Hı hı. Evet.
Yani piyasaya ilk girmeye başladığımız zamanlar. O deminki bir önceki sorunun hikayesine geliyor. İşte tecrübe birazcık burada devreye giriyor.
Evet. Hı hı.
Tecrübeli olduğunuz zaman bu tarz korkuları duymuyorsunuz çünkü bir şeyleri kaçan hiçbir şey yok. Kripto para ekosistemi içerisinde fırsatlar hiç bitmiyor.
Evet.
Yani tamam bir şey o ana özel kaçmış olabilir. Ondan sonraki hikayeyi yakalamaya odaklanmakta fayda var.
Hı hı.
Yani şöyle de bir gerçek var. FOMO olacak ki birileri tepeden alacak, biz para kazanacağız. Bu da piyasanın gerçeği.
Hı hı.
Yani yeni gelen yatırımcı her zaman daha üstten alır. Öteki onu gören biraz daha tepeden alır.
Evet.
Tabii ki ideal olanı mesela böyle piyasalarda almak. Ama biz yayınlarda söylüyoruz kardeşim bak fiyata düşmüş all time high'dan %95'e, bayağıdır yatay gidiyor altcoin piyasası öyle ya da böyle.
Hı hı. Evet.
Hani buralarda toplayacaksın. Ama yatırımcı psikolojisi ne diyor? Aman yükselmez ya bu daha da düşerse alamıyor.
Hı hı. Evet.
Buradan şimdi 3'e katlasa fiyatlar kapıda sıraya girerler ne alalım diye. Bu da işte yatırımcı psikolojisinin yanı.
Evet, evet.
O sıraya girecek olanlar olmasa bu piyasada kimse para kazanamaz. O yüzden ben ona o kadar olumsuz da bakmıyorum FOMO'dan alanlara.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da alacak, onlar da para kazanacak, onlar da başkasına satacak. Bu yatırım işi biraz daha böyle tren, yani müzik bitene kadar kim daha fazla ayakta kalırsa işi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ha, tabii ki benim yatırımcıya tavsiyem, müzik başlamadan daha sen pozisyonunu alacaksın ki en iyi yerde dansını edip usul usul millet hala yeni geldiğinde sen çoktan oturmuş olman lazım.
Hı. Evet, evet kesinlikle. Aslında sorun biraz bağlantılı. Çünkü bir noktada topluluğa olan etkinizi de konuşacağız. Sadece sizin değil, tüm içerik üreticilerinin. Sizce içerik üreticilerinin topluluk bazında bir yatırımı önerirken oradaki etkisi artıyor mu? Yoksa insanlar düşüşleri veya işte çok iyi gitmeyen projeleri görünce biraz daha şüpheci yaklaşıp çok dinlemiyor mu?
Yani biz piyasanın eski halinde tanıklık etmiş kişiler olarak, yani ben en azından kendi adıma söyleyeyim, çok net bir şekilde azalıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani influencerların, yatırımcılar üzerinde. Bunda çok haklı sebepleri var. Bir, eskiden kaynağa ulaşmak, yani bilgi kaynağına ulaşmak çok büyük problem. Çünkü çok fazla içerik yoktu.
Hı hı.
Özellikle Türkçe içerik çok fazla yoktu. Şimdi artık yatırımcılar çok şanslı. Hani influencerlara mahkum değiller.
Hı hı.
Her konuyla alakalı sınırsız sayıda içerik var. Yapay zeka denen bir gerçek var. Yani şu an Bence o birçok dengeyi zaten hali hazırda değiştiriyor, daha da sert bir şekilde değiştirecek.
Hı hı.
Bir de şimdi tabii ister istemez eskisi gibi değil. Yani o kadar fazla sayıda içerik üretici var ki yani bunların hepsiyle alakalı zaten takip edebilmek mümkün değil. Eski zamanlara nazaran bana göre influencerların etkisi gitgide azalıyor. Ama bu tamamıyla hiçbir zaman yok olmayacak tabii ki. İşinde başarılı olanlar, istikrarlı olanlar yoluna devam edecekler. Ama ilk zamanları hatırlıyorum ben kripto paralarda özellikle Türkiye'de popüler olmaya başlamasıyla beraber 2017-2018'de yani influencerlar böyle şey gibiydi, hani ilah gibiydi. Bütün söyledikleri doğru kabul ediliyordu.
Hı hı.
Fakat şu an geldiğimiz noktada insanların kripto paralarla alakalı okur yazarlığı arttı ve dediğim gibi içerikler, yani çok fazla şu an insanların ulaşabileceği içerik var sosyal medyada ve internette.
Evet.
Yapay zeka gerçeği var. Yani yapay zekaya sorup birçok şeyin gerçeğini net bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. O yüzden bana göre şu an etkileri eskiye nazaran azalmış durumda.
Hı hı.
Ya bence influencerlık tabii ki çok fazla kötü örnek olduğu için birazcık şey oldu, hani ayağa düştü denilebilir ama öyle ya da böyle influencerlar olmasa bu piyasa yürümez.
Evet.
Çok hani insanlar bazen, yatırımcılar özellikle, ben Twitter'da görüyorum. Onu niye şilliyorsun? Bu işte bir projeyle ilgili bu şey bahsettin diyelim. Onu neden şilledin? Bunu neden yaptın?
Hı hı.
Şimdi ben bahsetmesem bu projeden, sen bahsetmesen, o bahsetmese bu proje kim bilecek, kim alacak, neden yükselecek?
Hı hı.
Yani piyasanın dinamikleri birilerini bahsederek daha fazla bilinirlik sağlaması ve onun yükselmesi. Ben bugüne kadar müthiş teknolojisi olduğu için yükselen bir proje görmedim kriptoda.
Hı hı.
Müthiş teknolojisinden çok fazla kişi bahsettiği için yükselen pek çok proje gördük ama. O yüzden o bahsetme işinde aslında influencerlar her zaman öne çıkıyor. Hani yatırımcılar buna, dediğim gibi kötü örnek o kadar fazla var. Bunu o kadar çok suistimal edildi ki onlar bizi dolandırıyor kısmı hep her zaman insanların aklının bir köşesinde ama bu piyasada pazarlama ve bu bahsetmeler olmasa işler yürümüyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden influencerlar aslında burada çok önemli bir boşluğu dolduruyor piyasada.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Bir ara şil dediniz. Sıradaki sorum da şille bağlantılı aslında. Şil kültürü eskiden biraz daha etkili dedik. Hatta şil demeden önce şillemeyin ne olduğunu açalım. Bir projeyi övmek, tavsiye etmek diye Türkçe'ye lokalize edebiliriz. Sizce şil kültürü ne kadar etkili? İlk sorum bu. İkincisi de bir projeyi böyle ballandıra, dallandıra anlatmakla samimi bir şekilde anlatmanın arasındaki fark sizce nerede kopuyor?
Son sorudan başlayayım. Yani o çok ince bir çizgi. Hani o ince çizgiyi bazen belki biz bile tutturamıyor olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yani bunun ayrımını yapmak da çok zor. Kim yapacak bunun ayrımını? Yani çünkü gerçek bazen şunun sıkıntısını çekiyorsunuz.
Hı hı.
Ben şahsen çekiyorum. Bir şeyi beğeniyorsunuz.
Hı hı.
Beğendiğinizi ifade etmek istiyorsunuz. Ama işte bu şil kültürü devreye girer, yanlış anlaşılma olur mu diye çekinceleriniz de oluyor.
Hı hı.
Yani bunun gerçekten ayrımını yapmak zor diyemeyeceğim. Ayrımını yapmak imkansız. Yani bazı insanların burada hakkını da yiyebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Ama bazı Ön göstergeler oluyor bir şeylerle alakalı. Yani bir insan durmadan bir şeyle alakalı durmadan aynı şeyi söylüyorsa ve abartıya kaçıyorsa söyledikleri, ya ben bir şeyi beğendiğimi 100 farklı şekilde ifade edebilirim.
Hı hı.
Yani o skala çok radikal çizgilere doğru kayabilir.
Evet.
Ne bileyim yani bir şeyi beğendiğimi ifade ederken işte şöyle bir şey gördüm, çok hoş bir proje gibi geliyor bana, sizin de bir göz atmanızda fayda var demek ayrı bir şey.
Hı hı. Evet.
İşte bunu alan zengin olur, almayan sefil olur diye cümleye girmek bambaşka bir şey.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu ayrımlara bakmak gerekiyor, jargonlara bakmak gerekiyor. Şiir kültürü etkili midir? Bizim gibi ülkelerimizde hep etkilidir. Yani bizim gibi ülkeler derken şunu söylemeye çalışıyorum. Kolay yoldan para kazanmaya çalışan, elindeki 10 lirayı çok hızlı bir şekilde 1000 lira yapmaya çalışan ülkelerde genelde çok etkili olur. Çünkü insanlar bir şekilde burada bir hayal besliyorlar ve o hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyorlar. Umut tacirleri var. Bu umut tacirleri de insan psikolojisini aslında çok iyi biliyorlar. Ve çok böyle abartılı söylemlerle bir projeyi şilleyerek çok hızlı bir şekilde yatırım almasını sağlayabiliyorlar. Bizim ülkemizde çok etkili olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Ya şill kültürü her zaman etkili. Ben bir etkinlikte Hintlilerin bir projesini görmüştüm. Masaların üzerine çıkıp biz zengin olacağız diye birbirlerini gazlıyorlardı bağıra çağıra.
Hı hı.
Onun sosyal medya versiyonunu biz her gün farklı projelerde görüyoruz aslında. Fiziki olarak gördüğünde çok garipsediğim bir şey. Sosyal medyada aslında çok kabul görmüş bir şey haline geldi hepimiz için. Evet, demin söylediğim şeyle aynı şeyi söyleyeceğim aslında. Bu şill kültürü olmasa, bu bir şekilde bahsetme kültürü olmasa da projeler başarılı olamıyor. Çünkü ne kadar çok kişi bahsederse o kadar bilinirlik kazanıyor.
Hı hı.
Ne kadar bilinirlik, o kadar yatırım, o kadar kullanıcı. Bunlar hepsi birbirini besleyen şeyler aslında. O yüzden şill kültürünün biteceğini ben hiç zannetmiyorum. Tabii ki orada işte seviyeler önemli.
Hı hı.
Bir şeyi alın yüzey katlayacak, yükselecek diyerek söylemenin hem psikolojik hem de yasal sorumluluğu çok farklı. Bir de bir projeyi teknik olarak incelersiniz. Budur, budur, bu işe yarar. Mantıklı bir şekilde anlatırsınız. Bu çok farklı. Zaten yasal olarak herhangi bir suçla bir suça sebep de olmuyorsunuz o noktada. İşte Türkiye'de yeni yasayla beraber o biraz daha önümüzdeki dönemde düzelecek diye tahmin ediyoruz. Ama şill kültürü kriptoda biter mi? Mümkün değil.
Ben de sanmıyorum biteceğini çünkü alfa vermek diye bir kavram da var ya, bir projeyi erkenden yakalamak, takipçilere anlatmak, şil kültürü bitse öyle bir şey de olmayacak.
Tabii.
Evet, bu noktada da son soruma geçeceğim. Hani şil kültüründen bahsettik, yatırımcıyı etkilemekten bahsettik. DYOR diye bir kavram var kriptoda ve bunun Türkçesi kendi araştırmanı kendin yap gibi bir noktaya çıkıyor. Bunu her zaman bir projeyi anlattıktan sonra bazı KOL'ler yazıyor. İşte kendi araştırmanı yap, işte sadece bana güvenme. Ama sizce takipçilerin ne kadarı bunu yapıyor? Dilimizde ama kaçımız uyguluyoruz?
Çok büyük bir kısmı yapmıyor. Ama bu yani Türkiye özgü bir durum değil.
Hı hı.
Genel olarak takipçiler, yani şeyden bahsediyorum, yatırımcılardan bahsediyorum.
Hı hı.
Bu kripto para tarafında değil sadece, yani bütün finansal piyasalarda böyle.
Evet.
Hayatın her alanında böyle yani insanların genelde çok böyle detaylı araştırmaya yapmaya pek meyilleri yoktur. Bizim ülkemizde de bu pek yok. Ha olmalı mı? Kesinlikle olmalı. Çünkü demin konuştuğumuz hikaye eskiden bunlarla alakalı hadi araştırma yap dediğinde insanların araştırma yapabileceği çok fazla bir kaynak da yoktu.
Hı hı. Evet.
Fakat şu an gelinen durum itibariyle en ince detayına kadar, yani artık bir yapay zeka denen bir gerçek var.
Hı hı. Evet.
En ince detayına kadar araştırmalar yapılabiliyor. O yüzden hep söylüyorum yani insan fıtratı hep hata yapmaya yöneliktir.
Hı hı.
İnsanlar hep hata yapar ama önemli olan tek bir insanın söylediğinden daha ziyade elbette ki insanlar bir şeyler söyleyecek, influencerlar bir şeyler söyleyecek,
Hı hı. Hı hı.
proje sahipleri bir şeyler söyleyecek, yatırımcı bunların hepsini dinleyecek, dinlemeli de, ne kadar farklı fikir olursa o kadar iyidir.
Hı hı. Evet.
Ama en sonunda son kararı vermeden evvel yatırımcının elbette ki kendi araştırmasını kendisi yapması gerekiyor.
Hı hı.
O konuda da şu an çok şanslı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Özellikle araştırma yapmak için çok fazla kaynağımız var.
Evet, kesinlikle.
Diyor'la ilgili aslında bizim Türkçemizde buna çok güzel karşılık gelen bir atasözü var. Eşek olana semer vuran çok olur diye.
Hı hı.
Eğer kendi araştırmanı yapamazsan bir yerden sonra bunu elbet birileri kötüye kullanır.
Evet.
Burada kesinlikle yani Türkiye biz yıllardır finansal okuryazarlık kriptoda bir yerlere getirmek için çok uğraştık.
Hı hı.
Bir yere geldi mi derseniz çok geldiğini de zannetmiyorum, o ayrı ama öyle ya da böyle artık Oytun da söylediği gibi bir ChatGPT gerçeği var.
Hı hı.
Bir sorunun cevabını bulmak için bir influencer'dan cevap bekleme dönemini aslında çoktan geride bıraktık. Hani bunlar eski alışkanlıklardan devam eden şeyler.
Evet. Hı hı.
Yoksa pek çok sorunun cevabını 3-5 promptta alabiliyorsunuz artık. Bununla birlikte en azından yatırımcının şunu sorabiliyor olması lazım veya şunun cevabını öğrenebiliyor olması lazım.
Evet.
1 dolarlık bir ürüne biri 100 dolar olacak bu diyorsa onun neden olacağını, neden olamayacağını anlayacak kadar bir piyasa bilgisine sahip olması ve bunu bir şekilde öğrenebiliyor olması lazım. Yoksa dediğim gibi hayal satmak çok kolay.
Hı hı. Evet.
Konuşmak da çok kolay kriptoda. Binlerce influencer var. Hani herkes bir şey söylüyor.
Hı.
En azından bunlar arasındaki o elemeyi yapamazsan zaten kolay kolay para kazanamazsın kriptoda.
Kesinlikle. O zaman tüm yanıtlar için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz son bir şeyler varsa alabilirim.
Rica ederim.
Konumuz üzerine veya farklı bir konu üzerine.
Şöyle yani kripto para ekosistemi içerisinde yine böyle çok popülerliğin olacağı bir döneme doğru bence giriyoruz.
Hı hı.
Demin ki konuştuklarımızın ışığında şunu söyleyebilirim. Özellikle yeni yatırımcıların işte bu konuşmalar çerçevesinde kendi yatırımlarını kendileri yapmalarında.
Evet.
Yani influencerlar her zaman bir şey söyleyecekler.
Hı hı. Evet.
Bundan evvel söylediler, <laughs> bundan sonra da söyleyecekler. Ama en son kararı verirken muhakkak kendi araştırmalarını kendileri yapmalarında fayda var diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bununla birlikte İstanbul Blockchain Week'e de teşekkür ediyoruz. Yani her sene üzerine katarak gidiyor. Biz de burada misafir ettiğiniz için çok teşekkürler.
Rica ederiz. Biz de çok teşekkür ederiz. O zaman dinleyenlerimize de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki panelimizde veya konuşmamızda görüşmek üzere diyelim.